Sevgili gönüllüler, canla başla sahadayız. Tespit ettiğimiz onlarca dezavantajlı aile var. Kiminin gıdası yok, kiminin eşyası yok. Gücümüz yettiğince önümüzdeki süreçte, Ramazan ayında özellikle ailelerin ev ihtiyaçlarını, ev eşya ihtiyaçlarını, kiralarını, gıdalarını her zaman olduğu gibi karşılamaya çalışacağız. E, şunu da belirtelim. Bugün normalde Fransa Hayır grubunun desteklerini ailelerimize ulaştıracaktık ama bir aksilik oldu. Onu inşallah cumartesi günü yapacağız. Fransa Hayır grubu yine ailelerimize umut olmaya devam ediyor. Allah hepsinden razı olsun. Şunu tekrar belirtiyoruz. Biz bu sene gıda kolisi dağıtmayacağız. En az iki bin beş yüz liralık gıda kolisi yerine nakit destek, iki bin beş yüz ile beş bin liralık nakit destekler ailelere ulaştıracağız ve yine her zaman olduğu gibi bayramlıklar çocuklarımıza ulaştıracağız. Yine tabletler, oyuncaklar. Yurt dışından onlarca gönüllümüz resmen iyilikte yarışıyorlar. Şimdiden Ramazan ayı için planlama yapıyorlar. Bizi ziyaret edecekler. Hollanda'dan, Almanya'dan, Fransa, Belçika, Amerika, her yerden gönüllerimiz var. Dünyanın her yerinde gönüllerimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Şunu da belirtmek istiyorum. Bizi desteklemek isterseniz Facebook'ta, Instagram'da abone olarak derneğimizi destekleyebilirsiniz. Facebook'ta abonelik şu an mevcut. Ee, birçok gönüllümüz abone olmaya başlamışlar. Teşekkür ediyoruz.